Manevi çalışma yapanların sayısı arttıkça doğal afetler azalacak demiştiniz. Bunu detaylandırabilir misiniz? Nasıl mümkün olabilir?
Dikkat edersen insanoğlu tarihi boyunca doğal afetler vardı. Ve her zaman da olacaktı. Sistemde ne zaman afet olmaz? Denge olduğu zaman, öyle değil mi? Vücudumuz da aynı şekilde, vücudumuz gibi düşün. Vücudumuzda bir sürü organ var. Eğer organlardan bir tanesi rahatsız ise tüm bedeni etkiliyor, öyle değil mi? Holistik bir sistem var. Şimdi tüm realite de öyle. Çünkü bir adamla tüm realite arasında bir fark yok. Gözümüzde sanki farklı olsa da öyle değil. Tıpkı göldeki suyla bir damla su farklı olmadığı gibi. Aynı su. Şimdi burada da insanla insan arasındaki bağ ne kadar dengesiz olursa o kadar da tüm doğayı etkiliyoruz. Neyi? Hayvansal seviyeyi etkilediğimizi söyleyebilir miyiz bak? Tamam mı? Onların yaşam alanlarını falan mahvediyor muyuz? Ediyoruz. Bitkisel seviyeyi mahvediyor muyuz? Bitkisel seviyeyi de mahvediyoruz. Bitkisel seviyeyi mahvettiğimiz zaman cansız seviyeyi de mahvetmiyor muyuz? Ediyoruz. Ama bunların hepsi birbirine bağlı. İnsan piramidin en üstünde. O yüzden insan egosu ne kadar kötüyse, ne kadar bayağı olursa tüm sisteme etkisi var. Dünya ne kadar çok e, nükleer deneye tabi tutuldu. Öyle değil mi? Pasifik Okyanusu'nda. Bir sürü bomba patlatıyorlardı sürekli deney yapmak için. Fransızlar da, Amerikalılar da, şurada burada ortalık maymuna döndü orada. Ondan sonra aynı şekilde. Ama aynı şekilde her tarafı bombalıyoruz. Her tarafta madenler, kilometrelerce aşağı iniyoruz. Bütün ormanları yakıp yıkıyoruz. Yani doğanın bir dengesi bozuluyor, değil mi? Kim bozuyor bunların hepsini? İnsan bozuyor. Çünkü insan ayarı bozuk bir varlık. O yüzden tüm doğal afetlere sebep olan şey insanın ayar bozukluğu. Şimdi insanın ayar bozukluğu insanla insan arasındaki bağın kötü olmasına sebep oluyor. Ne kadar egoist isen, ben ne kadar egoistsem sen o kadar değersizsin demek. Egoizm demek kişisel önem demek. Ben kendimi önemli görürsem hepiniz önemsizsiniz. O kadar. Ve size ne olduğu da umurumda değil. Ben istediğim şeyi yapmak istiyorum. Şimdi dünya böyle işlediği zaman herkes birbirine girmiş durumda oluyor, değil mi? Mümkün mü doğal afetlerin olmaması? İnsan yüzünden elbette her şey. Ve esas derine inersek idrak edecek pek durumda değiliz insanoğlu olarak. Ama derine inecek olursak düşüncelerimizin bile tüm realitede bir etkisi var. Her tarafa etkimiz var. Düşüncede bile, niyette de, düşüncede de. Şimdilik o tür şeylerin hisset, o tür şeylerin etkisini hissetmiyoruz biz. Maneviyatla ilerlediğin zaman eylemi devreye sokan şey adamın arzusu, düşüncesi. Bak fiziki hiçbir şey yok ortada. O yüzden arzu ve düşünce esas güç burada. Eylem daha sonra ortaya çıkıyor. O yüzden her şeyde, düşüncede, niyette, eylemde bir güç var. Ve birbirini tamamlıyor. O yüzden aramızdaki bağ ne kadar kötü olursa, ne kadar birbirimizi rencide edecek olursak, o kadar çok birbirimizin tepesine çıkmaya çalıştıkça, e, o kadar çok birbirimizi yok etmek zorundayız. Durum bu. O yüzden tüm doğal afetler insandan kaynaklanıyor. Doğanın çünkü bir kanunu var. Nedir doğa kanunu? Denge. Öyle değil mi?
E şimdi doğada eğer dengesizlik olur ise yanardağlar patlamak zorunda. Niye? E çünkü bunlar neye göre neye göre oluşuyor? Isı dengesi, ondan sonra ne bileyim doğanın bütün dengeleri, mesela bir yanardağ patladığı zaman bile küresel ısınma söz konusu, öyle değil mi? Belli bir hayvan mesela diyelim ki nesli tükendiği zaman tüm çevreyi etkiliyor, öyle değil mi? Şimdi doğanın kendisini yenilemesi de söz konusu. Yani hep doğa dengeye getiriyor kendisini. Yani hep dengeye getirirken bunlar depremlerle de, doğal afetlerle de her şeyle oluyor. Isınmayla, soğunmayla, sellerle. Buzul çağları da yaşadı dünya. Neye göre? Eğer ayar bozukluğu varsa hop öyle.